Gene burada bir tepkidir ama bir şey yapacağım. Kırmızı kod neye göre belirleniyor? Kanalizasyon koduna göre kırmızı kod. Bugünkü burada toplanmamızın sebebi inşaat firmaları ve müteahhitler olarak burada Nizip'teki sıkıntılarımızı dile getirmek, sıkıntılarımızın neler olduğunu burada ortak bir şekilde kararlar alıp buradan not alıp ve bunu belediyede görüşmek, istişare yapmak. Burada bunun için toplandık. Birçok müteahhit arkadaşımızın sıkıntıları var. Yani hepimizin genel anlamda sıkıntıları var. Bundan yaklaşık 20 sene önce parselasyon yapılmış yerlerde kanalizasyon, altyapı, elektrik sıkıntılarımız mevcut. Bunları bütün müteahhit arkadaşların aynı sıkıntıları var burada. İşte bazı teknik sıkıntılarımız var. Teknik konularda eksiklikler var. Belediyenin imarla ilgili bölümünde aksamalar meydana geliyor. Bunlar bize müteahhitler olarak sıkıntı yaratıyor. Bunların hepsini istişare yapıp sorunlarımızı bir liste haline getirip bunu belediyeden görüşüp ortak bir çözüm arayışı içerisine girmek için burada toplanmış bulunmaktayız. Şimdi müteahhit arkadaşlar olarak herkes kendi sıkıntılarını dile getirecekler ve biz bunları not alacağız. Ve kendi aramızdan seçmiş olduğumuz sözcü arkadaşlar belediyeden gidecek müteahhitler arkadaş adına görüşme gerçekleştirecek. Parselasyon yapılmış, daha önce imara açılmış olan yerlerde altyapı sıkıntılarımız var, kanalizasyon eksiklerimiz var, elektrik, şebeke suyu, bu tür problemler yaşıyoruz. Yani bazı kurallar var, imar mevzuatında bazı kurallar uygulanıyor. Bundan atıyorum bir sene önce olmayan kurallar tekrar başka parsel için yeniden getiriliyor. Yan parseli yapılmış 5 kat ve burada balkon dediğimiz olaylar var. Mesela çıkma önceden yapabiliyorduk. Şimdi çıkma yapamıyoruz. Yan parselde aynı olay var. Bitişikte yeni yapılacak inşaatta buna müsaade edilmiyor. Yani biz bu tür sıkıntılarımızı dile getirmek için toplanmış bulunuyoruz. Bunları dile getireceğiz.